Merhaba arkadaşlar. İlk sorumuza baktığımızda AD uzunluğu AC uzunluğuna eşitmiş. Nerede ikizkenar gördük mü? İlk önce hemen tabana bir dik çekelim. İkizkenar üçgeni bu yükseklik aynı zamanda kenar ortaya olduğu için burayı 2 2 olarak ayırdı. Bu noktada H noktası diyelim. Peki AHB üçgenine baktığımda B açısı 45 derecesi, H açısı 90. Demek ki arkadaşlarım A açısı 45 derece oldu. Bu 45 45 90 üçgen oldu. O zaman burası 5 birimse AH, BH, AH da 5 birim. X uzunluğu 5'in kök 2 katıdır. İkinci soruya geldiğimizde arkadaşlar bakın yine ABD üçgeni ikizkenar üçgen. Nerede ikizkenar gördük mü hemen tabana bir dik çekiyoruz. Bu uzun noktayı H dersem o zaman 2'yi 1 1 olarak ayırdı. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortay oldu. BHC üçgenine şöyle bir baktığımızda arkadaşlarım şu uzunluk 7 birim, bu uzunluk 8 birim. O zaman çizimiz uzunluğa da H diyelim. Dik kenara hipotenüs yazıyorum bu kırmızı üçgende. Yani BHC üçgeninde. H'ın karesi artı 7'nin karesi 49 eşittir 8'in karesi 64 yaptı. Buradan arkadaşlarım H kare eşittir 64'ten 49 çıkartsam 15. H'ı bulmayacağım. Bana H kare lazım zaten. Şimdi arkadaşlarım sorudaki BHD mavi kafalı üçgenine baktığımda Pisagor bağıntısı yazarsam H'ın karesi zaten 15 artı 1'in karesi yani 1 eşittir hipotenüs uzun karesi yani x'in karesi. X kare eşittir 16. X buradan 4 birim olur. Geldik 3. soruya. ABC ikizkenar dik üçgen şeklindeki bir tarlanın içerisinde <clears throat> birer köşesi ortak olan yeşille tarla üçgensel alanlar sebze ekimi yapılacak. Sebze ekimi yapılacak tarla üçgensel bölgenin çevreleri toplamını soruyor bana. Şimdi arkadaşlarım ABC ikizkenar dik üçgen demiş. Demek ki bu açı 45 derece, bu açı 45 derece. Hipotenüs uzunluğu 12 kök 2, 12 kök 2 ise dik kenarlar 12 12 olmak zorundadır. BE 7 ise AE'ye 5 birim kaldı. Topladım 12. FC 3 birimse AF'ye 9 birim kaldı. Şimdi şu mavi kafalı üçgene bakalım arkadaşlar. 5, 12, EC uzunluğu 13 yapar. Yani ben buraya A dersem, buraya B dersem A artı B toplamı 13 yaptı. Şimdi bir de arkadaşlarım şuradaki kırmızı üçgene bakalım biz. Şuradaki kırmızı üçgene bakalım. 9, 12, 3. katı, 4. katı, 5. katı. O zaman BF uzunluğu 15 oldu. Yani ben buraya X, buraya Y dersem X artı Y uzunluğu da 15 yaptı.
Yeşil alan çevresine baktığımda arkadaşlar A artı B yani 13 artı X artı Y yani 15 artı 7 ve 3 var. Topladım. Orada 10 yaptı. Bütün toplam 25, 38 birim oldu. Peki. Metre düzeltiyorum. ABC ikizkenar üçgen. Hocam vermemiş. Ben görüyorum. Burası 6 kök 2, burası 6 kök 2. O zaman bu ikizkenar dik üçgen. İlk önce açılar yazmam lazım. 45, 45. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz biz geometri sorularını çözerken yapmamız gereken ilk iş açıları yazmak. ABC ikizkenar üçgen olduğu için tabana bir dik çekiyorum. 45, 90 hemen açıları yazmaya devam ediyorum. Bura 45 oldu. Bura 45 oldu. İkizkenar üçgende çizdiğim bu yükseklik <clears throat> buraya h dersem aynı zamanda kenar ortay aynı zamanda açıortaydır. Şimdi bu BHC kırmızı üçgene baktığımda ben 45 45 90 üçgeni hipotenüs 6 kök 2 ise bu uzunluk 6, HC uzunluk bu 6 yaptı. İkizkenar üçgende bu yükseklik aynı zamanda kenar ortay yani HC 6 ise AH da 6 olmak zorundadır. Şimdi arkadaşlarım soruya şöyle devam edelim. Mavi kafalı üçgene bakarsam 6, 8, 10 üçgen olmak zorundadır. HC 6 ise x'e 2 kalır. Zaten bana soruda x sormuş. Evet arkadaşlarım ABC üçgenine baktığımda 45, 90 önce tabii ki açıları yazdım. 45 derece oldu. ADB üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için hemen bir dik çektim. İkizkenar üçgende yüksek aynı zamanda kenar ortay oldu. X bölü x bölü 2 olarak ayırdı. Şimdi D noktası bakıyorum 45 özel açı öğrenmiştim. Hemen karşısına da bir dik çekiyorum ben. 45 90 45 oldu. 7 kök 2 ise burası 7, burası 7 oldu. Arkadaşlarım dikkat edersen 90 90 90 90. Buraya H dersem H D F B bir dikdörtgen oldu. O zaman bu DF uzunluğu 7 birimse x bölü 2 de 7 eşit. X'in yarısı 7 ise x 14 birim olmak zorundadır. Geldik 6. soruya. Soruda dikkatimi çeken bir şey var mı? Evet var. AH yükseklik aynı zamanda BC iki eş parçaya bölünmüş. Burada gizli bir ikizkenar kokusu aldık arkadaşlar. Hemen A ile C'yi birleştirelim. ABC üçgenine baktığında AH hem yüksek hem kenar ortay. Aynı zamanda açı ortay olur. Üçgen bas bas bağırıyor. Ben ikizkenar üçgenim. Taban BC olduğuna göre AB uzunluğu AC uzunluğuna eşit. Burada 8 oldu. Burada bir 6, 8, 10 üçgenim var. Yok arkadaşlar. Bakın dikkat et. Hipotenüs uzunluğunu bana 8 vermiş. O zaman Pisagor yazıyorum. X'in karesi ve cevaplarda 10 da var. <laughs> Keşke olmasaymış. X'in karesi artı 6'nın karesi 36 eşittir. 8'in karesi 64 oldu. Attım diğer tarafa 36. X'in karesi 28 yaptı. X eşittir. Kök 28 yapar. 28 de 4 ile 7'nin çarpımı olduğu için 4 dışarı 2 olarak çıktı. Cevabımız 2 kök 7 oldu.
7. soruya geldiğimizde arkadaşlar ABC bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen. ABC bir ikizkenar üçgen. XX evet. İkizkenar gördüm, hemen tabana bir dik çekelim. Taban 12 birimde 6 6 ayırdı. Buraya H diyelim. HC'ye 6 dersem BH 6 olur. Peki 4'ü buradaysa DH'a 2 kaldı. Arkadaşlarım ADC üçgenine baktığımda dikten dik çektim. Nerede diktik? Orada pislik değil mi? O çektiğim AH doğrusuna H dersem Öklit yazabilirim. H kare eşittir P çarpı K. Yani H kare eşittir 2 çarpı 6. O zaman H kare eşittir 12 yaptı. H'ı bulmayacağım. Çünkü niye? ABH kırmızı kafalı üçgenine baktığımda Pisagor bağıntısı yazarsam H'ın karesi zaten var elimde 12 artı 6'nın karesi yani 36 eşittir x'in karesi. X'in karesi eşittir 12 36 48 yapar. O zaman x eşittir 48 4 çarpı 16 çarpı 3 olduğu için 4 kök 3 yapar. Sorumuzun çözümü. 8. soruya geldiğimizde arkadaşlar 2 alfa alfa vermiş. Tamam. AH soruyor bana. Şimdi nasıl başlayalım? Arkadaşlarım şu açıya bir şey diyelim. Ne diyelim? Beta diyelim. Peki sorudan ABH üçgenine baktığımda ben H açısı 90 derece ya. 2 alfa ile beta'nın toplamında 90 derece olduğunu biliyor muyum? Çünkü üçgenin iç açılar toplamı 180 derece. 90'ı buradaysa 2 alfa artı beta 90 derece olmak zorundadır. Peki AHC üçgenine baktığımda burası 90 derece ise alfa ile C açısının toplamı 90 derece olmak zorundadır. 2 alfa artı beta 90 dereceydi ya. Alfası buradaysa demek buraya alfa artı beta kaldı. Yaşasın. Neden yaşasın? ABC üçgenine baktığımda A açısı alfa artı beta. C açısı o da alfa artı beta. Bu üçgen ikizkenar üçgen oldu. Taban neresi? Taban AC. O zaman geriye kalan kenarlar eşit kenarlardır. Yani BC uzunluğu 11 ise AB uzunluğu da 11 olmak zorundadır. Artık bize düşen Pisagor bağıntısı yazmak. ABH üçgeninde şu üçgende x'in karesi artı 9'un karesi yani 81 eşittir 11'in karesi yani 121. X kare eşittir 121'den 81 çıkartırsam 40 olur. O zaman x eşittir kök 40. Kök 40 dediğim şey 4 çarpı 10'dur. 4 dışarı 2 olarak çıktı. O zaman cevabımız 2 kök 10 olur. Evet, 9. soruya geldiğimizde dik kenar uzunlukları 12 cm olan bir ikizkenar dik üçgen içerisinde şekil 1 ve şekil 2 gibi kareler yerleştiriliyor.
Yerleşen karelerin köşe noktalarına göre şekil 3'te EN ne kadardır diyor bana. Bakın dikkat edin. E noktası birinci şekildeki E noktası. N noktası da arkadaşlarım ikinci şekildeki N noktası. Burada iki tane farklı kare var. Şimdi biz bu kareleri hesaplayalım. Soruda ikizkenar dik üçgen demiş. Dik kenar uzunlukları 12 olan. Demek ki ikizkenar dik üçgen olduğu için ben bu açıya 45 dersem burası 45 olur. 45 90 burası ne yaptı? 45. 45 90 45. O zaman ben bu kenara A dersem burada A oldu. Bu bir kare olduğu için A, A, A oldu. O zaman arkadaşlarım hani dik kenar uzunlukları 12 idi ya. BC uzunluğu 12 birim. 2A 12 ise A uzunluğu 6 yapar. A uzunluğu şurası. O zaman BE uzunluğunu 6 birim olarak hesapladım. Peki devam edelim. Kare olduğu için 90'ları bir yazalım. 90, 90, 90, 90. İkizkenar dik üçgende 45, 90. Bakın arkadaşlarım açıları yazmadan soruya başlamıyorum. Çünkü geometrinin temel mantığı şudur. Önce açıları yaz. 45, 90 burası da 45 oldu. Burası da 45 oldu. Gelin şuraya A dersek burası A yapar. A, A, A demeyelim. Burada da A kullandık. B diyelim. Buraya B dersem buraya B yapar. Hatta mavi alalım ki daha havalı olsun. Buraya B dersek buraya B yapar. B, B burası B'nin kök 2 katı oldu. Peki bura B kök 2 ise burada B kök 2 oldu. 45, 45. O zaman burada B kök 2 oldu. 45, 45, 90. NTC üçgeninde B'nin kök 2 katı 2B oldu. O zaman BC uzunluğu 3 tane B eşittir yine 12. B buradan 4 oldu. B'yi 4 buldum. B 4 olursa BN uzunluğu demek ki 4 birimmiş burası. Bana EN'yi soruyor. ENX dersem E, B, N üçgeninde Pisagor bağıntısını yazarsam dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Bir daha bir daha söylüyorum. Artık diyeceksiniz hocam yeter artık ben bu işi öğrendim. 6'nın karesi 36 artı 4'ün karesi 16 eşittir x'in karesi. X kare eşittir buradan 52 geldi. 52 dediğim şey 4 çarpı 13 olduğundan x eşittir 2 kök 13 cevabımız Denizli oldu. Peki arkadaşlarım geldim 10. soruya. Şimdi AB AC'ye eşitmiş arkadaşlar. AB AC'ye eşitmiş. Tamam. ABC ikizkenar üçgen açıortayı şu aşağıya kadar uzatalım. Ben biliyorum ki ikizkenar üçgende tabana ait açıortay aynı zamanda yüksekliktir, aynı zamanda da kenar ortaydır. Biliyorum ben bunu. BC uzunluğunu 10 birim vermiş. Ben buraya H dersem BC uzunluğu 10 birimse 12'ye böldüm 5. 5 oldu. CD uzunluğunu da 10 vermiş. Burası da 10 birimmiş. O da tamam. Eyvallah. Peki AB AC'ye eşitmiş. AB'de 13 birim dedim. O zaman arkadaşlar şu mavi kafalı üçgene baktığımda 5, 12, 13 üçgeni oldu. O zaman AH uzunluğu 12 birim oldu. AE 4 birimse 12'den 4 çıkarttım. EH'a 8 birim kaldı. Kimi istiyorsun benden? Benden ED'yi istiyor. ED'ye de X dedim. Arkadaşlarım şimdi hemen rengimi kırmızıya döndüreyim. Şu kırmızı kafalı üçgene baktığımda 8, 15, o zaman EN uzunluğu 17 oldu. Peki geldim 11. soruya. Ya ben biliyorum ABC ikizkenar üçgen ya. İkizkenar gördüğümde tabana bir tane dik çek. Tamam, şimdi soruyu oku. Tabana ait yükseklik aynı zamanda kenar ortay. Şimdi BD. BD arkadaşlar ben 2K dedim. Niye? Rahat bölünsün diye. O zaman CD uzunluğu kaç K oldu sen? 4K oldu. Peki toplam BC uzunluğu ne kadar yaptı? 6K yaptı. Peki AH ikizkenar üçgene tabana ait yükseklik kenar ortay olur. 6K 2'ye böldü. 3K 3K. 2K'sı buradaysa buraya K kaldı. Buraya 3K kaldı. Kimi soruyorsun bana sen? BC'yi. Yani ben K'yı bulursam BC'yi bulacağım. Çektiğim yüksekliğe de H diyeyim. Şu kırmızı kafalı üçgenden bir tane Pisagor bağıntısı yazalım. H'ın karesi artı K'nın karesi eşittir. 2 kök 17'nin karesi 2'nin karesi 4, 17, 68 yaptı. Bu cepte. Tamam. Şimdi bir de arkadaşlarım şu mavi kafalı üçgene bakalım. H'ın karesi artı 3'ün 3K'nın karesi 9 K kare eşittir. 10'un karesi 100 yapar. Gel birinci denklemi güzel arkadaşım eksiyle çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. H kareler götürdü. 9K kareden 1K kare çıktı. 8 tane K'nın karesi kaldı. 100'den 68 çıkar 70, 32 kaldı. Her tarafı da bir 8'e böl. K'nın karesi eşittir 4. K buradan 2 geldi. BC'yi soruyorsun bana. BC dediğim 2K'sı burada, 4K'sı burada. Bana 6K'yı soruyorsun. K'yı da 2 bulduğumdan cevabı 12 olarak işaretleyelim arkadaşlarım. Evet, geldim 12. soruya. Derya öğretmen matematik dersinde öğrencilere adım adım aşağıdaki etkinliği yaptırıyor. AB eşit AC olacak şekilde bir ABC üçgeni çizelim. Taslak bir şekilde gelin biz de çizelim arkadaşlar. Çizdim. ABC üçgeninde AB AC eşit. Tamam. BC kenar üzerinde BD eşit 14, DC eşit 4 olacak şekilde bir D noktası alalım. O zaman burası D noktası olsun. DC 4, BD 14 aldım. A noktasını D noktasına birleştir. Ha, onu da yaptım. Tamam. AD eşittir 13. 13 de verdim bana. AB AC eşit, o da eşittir soru işareti. Yani buraya x dersem AB eşittir AC uzunluğu ne kadardır diyor bana. Arkadaşlarım şekli çizdikten sonra bakıyorum ABC bir ikizkenar üçgen olduğu için önce tabana bir tane dik çekelim. Toplam 14, 18. Tabanı iki eş parçaya böldüm. 9, 9. O zaman 4'ü buradaysa buraya h diyelim.
HD'ye 5 birim kaldı. İkizkenar üçgen tabanına ait yükseklik tabanı iki eş parçaya böldü. 9 9. O zaman HD'ye 5 kaldı. Şu kırmızı kafalı üçgene baktığımda bu 5, 12, 13 üçgeni. Demek ki buraya 12 kaldı. Şimdi arkadaşlarım ABH üçgeninde, şu üçgende Pisagor bağıntısı yazmadan bu 3, 4, 5 üçgenin 3 katı, 3. katı 9, 4. katı 12. O zaman 5'in 3 katı cevap 15 yapar. Evet arkadaşlarım, istediği uzunluk 15 birim oldu. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlarım.